Her gün yeni teknoloji ürünü inceliyorum ve incelediğim tüm ürünleri sizlere hediye ediyorum. Bugün karşımıza Rayco markasının yapay zeka destekli bebek kamerası olarak da geçiyor. Güvenlik kamerası var. Gelin hep birlikte bu kamerayı inceleyelim. Kutusunu açtığımızda şarj kablomuz çıkıyor ve ardından direkt ürünümüzün kendisi çıkıyor. Şöyle bir görüntüsü var. Böyle sabitleyip bu şekilde böyle oturabiliyor masaya. Bu kameranın en sevdiğim özelliği ise telefondan kontrol edilebiliyor olması. Diyelim ki dışarı çıktınız, markete çıktınız veya herhangi bir yere gittiniz ve telefonunuzdan an ve an kamerayı kontrol edebiliyorsunuz, görüntüleyebiliyorsunuz veya mikrofondan sesinizi dışarıya verebiliyorsunuz. Kameranın bitmek bilmez özellikleri var. En göze çarpan özelliği ise gözlerinizi tanıyor. Yapay zeka destekli olması sebebiyle gözlerinizi tanıyor. Yabancı birisi veya bir nesne kameranın önüne geldiği zaman anlık olarak fotoğrafını çekip size bildiriyor. Bu kişi odanıza geldi gibisinden ve bunun gibi birçok mükemmel özellikleri var. Ve bu yapay zeka destekli kamerayı aramızdan birisine hediye ediyorum. Yapmanız gereken yorumları üç arkadaşınızı etiketlemek olacak.